Merhaba sevgili okur. Ben Sen kitaplarının yazarı Zeynep Cihangir Çankaya. Seni kendinle tanıştırmak, buluşturmak için dört tane kitap yazdım. Çünkü kendini tanıyarak büyümenin her çocuğun temel hakkı ve temel ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Kendinle bir ömür geçirip kendini tanımamak, fark etmemek tuhaf olmaz mı? Olur. Hem tuhaf hem de zor olur. Ama kendini tanırsan, iç dünyanda neler olduğunu bilirsen, kendin olursun, kendini seversin, kendini geliştirirsin, kendinle dost olur, kendini daha çok ifade edersin. Sana neyin iyi gelip iyi gelmediğini bilirsin. Böylece yetişkinlerin söz sahibi olduğu bir dünyada öylesine yaşıyor gibi de hissetmezsin. Kendinle temas halinde olmak kendini yalnız hissetmemeni, yaşamdan daha çok zevk almanı, seni üzen şeyleri deneyim olarak görmeni sağlar. Şu an elinde olan kitap, kendini okuyabilen sen, kendinle tanışmanın ilk adımı. İç dünyan o kadar zengin ki, o kadar kalabalık, o kadar neşeli, bazen de karışık. Bu kitapta iç dünyanın üyelerine bakacağız. Bedensel duyumlarını, duygularını, duygusal ihtiyaçlarını, aklından geçenleri, yani düşüncelerini, zorlandığında, hayal kırıklığına uğradığında nasıl davrandığını fark edeceksin. Böylece kendini, kendini okuyabilen bir çocuk gibi hissedeceksin. İyi okumalar, çokça sevgiler.